Round için hazır mısın? Oh, cehennem gibi bir rüyaydı. Neyse, kabus olması daha olumlu. Ama bunu şimdilik kenara bırakalım. Neredeyim ben? Ve burası neresi böyle? Burası bana tanıdık gelmiyor. Görünüşe göre burası boş bir alan. Sanırım burada bir ipucu bulup bulamayacağımı görmek için keşfetmem gerekecek. Belki bana yardım edebilecek birini bulurum. Dostlarım, bu yerler, geçmişlere ziyaret ettiğim yerler. Bir dakika, burası benim.
Anılarım olabilir mi? Ama bu çok anlamsız. İmkansız bir şey. Bunun nasıl olduğunu açıklayabilirim. Sen kimsin? Ve neden bana benziyorsun? Diyelim ki birçok yılda senin parçanım. Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Dediğim gibi burası senin anıların ve anıların zihninde bir parçasını oluşturur. Zihnimde miyiz? Kesinlikle Sonic. Burası senin anıların. Ama bu tamamen imkansız bir şey. Tam olarak öyle değil. Gerçek dünyada senin vücudunu ben kontrol ettiğim için sen buradaydın. Hayır. Hayır. Hayır! Dostlarıma ne yaptın? Onların hak ettiği şeyi ödettim. Bunun bedelini ödeyeceksin. Tebrikler Sonic. Tüm bunlara rağmen bir dakika hayatta kaldın. Yorulmadın mı? Bir gram bile değil. Biliyor musun? Hayatta en hızlı olan şeyle kapışıyorsun. Senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım. Ne? Neyden bahsediyorsun? Görünüşe göre herhangi bir şey hatırlamıyorsun ne olduğunu. Pekala. Bu konuda sana yardımcı olayım.
Bu anının diğerleri kadar mutlu olmadığından eminim. Öyle değil mi? Arkadaşları tarafından terk edildin. Görünüşe göre onlar seni pek umursamıyor. Ben... Küçük bir anlaşma yapalım. Eğer bana katılırsan dostlarından intikam almanı sağlayacağım. Hazır ortalıkta birileri dolaşıyorken ne diyorsun? Hayır. Gerçekten mi? Sana yaptıklarından sonra onlara hala güveniyor musun? Onlar benim dostlarım. Biliyorum onları. Onların öyle bir amacı yok. Bu kadar komik olan ne orospu çocuğu? Hiçbir şey. Senden zaten çok beklentim yok Sonic. Ama bu kadar konuşma yeter. Şimdi izin ver de sana bir şey anlatayım. Son rounda hazır mısın?